Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım.
Merhaba arkadaşlar, ben axox ve bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Hadi başlayalım. Bir oda lazım bize. Tamamdır. Bu oda gayet iyi. Abuzer var. Gayet iyi bu oda. Rengimiz pembe. Hadi o zaman. Ver abicim startı. Bir önceki Among Us videom azıcık izlendi, gayet iyi. E, tabi bana göre gayet iyi izlenme aldı. İnşallah bu videoda böyle bir yirmi falan izlenme alır. Abi bak vallahi söveceğim artık ya. on saattir start veriyor, adam giriyor. Start veriyor, adam çıkıyor. Ve evet sonunda. <coughs> Biraz hastayım. Yani onu da söyleyeyim, geçmiş olsun falan dersiniz belki. Hadi. A arkadaşlar yine crewmate'im. Diyor ki sen crewmate'sin, görev yap. Bir şey diyemeyeceğim. O yüzden yapalım. Mad By'da aa bakın dediğim gibi yılbaşı teması gelmiş. Yılbaşı yaklaşıyor ya. Aa, ışıklar gitti ama. Ne yapıyoruz? Aa. Biri öldü. Diyoruz ki Vir nerede? Vira ne? Vira Virat Kaur. I think I think it's self report. Derim ki ben bunun self report olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden ben şahsen nerede o şey baştan? Heh. I Yode self. Derim ki bu self report olduğuna inanıyorum. Ceviz diyorum da biraz ses çıkıyor. Ben şahsen arkadaşlar şu yerin olduğuna inanıyorum. Abuzer diyor ki Şugi'ye oy verin. Veriyoruz kral. Türk olduğunu kabul ediyorum. Soralım. Abuzer sen Türk müsün? Diyor şöyle. Bence self report gençler.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma.
Ha siktir. Yanlış bildik abicim. İnsan hala herkes yanlışlık yapar. Değil mi? Vallahi. Sabotaj umurumda değil. Siz yapın sabotajı. Benim işim gücüm var kardeşim. Oğlum hadi yapsanıza. Heh. Yapın dedim, yaptılar. Ne oldu kanka? Cowboy. Ya kimse de öl-, öl-, ölmemiş yani. <coughs> Diyor ki siyah diyor. Ben de tamamlıyorum. Siyah bu mu? Bastım abi siyah. Hiç umurumda değil. Levelim halen daha on altı. Evet. Herkes de Yuri Boyka'ya vermiş ha. Bakalım gerçekten siyah mı? Oba. Arkadaşlar bu arada Among Us'un gerçek bir hikayeden alıntı olduğunu biliyor muydunuz? Ee, bir astronotlar bir şey koyuluyor. Şüpheli bir ölüm gerçekleşiyor. İşte millet birbirinden şüpheleniyor. Sonra işte milleti atıyorlar uzaydan aşağı. Öyle bir olay. Hatta hatta olayın ismini şeye belki yazmışımdır. Videoya yani. Bu Among Us gerçek bir olaydan esinlenmiş. Ki bana göre bayağı bir canice yani. Düşünsene. What the fuck? Oğlum hile. Hiç umurumda değil vallahi reaktör. Yaptık abicim. Aha. De derim ki nerede? Bence I think cool boy. Because he say black and he is not imp. I think it's cool boy. Bak yine pink diyorlar. Alaka pink. Oyla pink. Oyla pink. Tamam kanka.
Bak Cool Boy. Tamam kanka. Tamam. Oylayın beni. Oylayın. Oylayın beni. Ha, oldu mu? Ka- yaptığınız büyük şeylik. Bura kimmiş la katil? Ben de merak ettim de bence Cool Boy. Ba- bakın Abuzar, Cool Boy var. Kamayacağım. Cool Boy net katil yani, ona eminim. Şu Cool Boy'u ben takip edeceğim. Bak. Aa. Dur. Bir dakika. Dur. Aa, dur, hiçbir şey anlamadım şu an. Hiçbir şey anlamadım şu an. Raskal mı? Raskal, evet, Raskal. Ve arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.